Ha, nihayet hazırlanmışsın. Kızım çıksana, geç kalacaksın. Oylum sakın vazgeçtim gitmiyorum deme bana.
Ya gitmek istemiyorum. Gideceğim şimdi, orada beni yine gerecek, bir şey söyleyecek. Çok üzüleceğim sonra.
Ya yok artık. Ya misafirin yanında da yapmaz herhalde.
Onu yapmaz ama döver gibi bakar. Bilmiyorsun nasıl bakabiliyor annem.
Anne bakışı deniyor ona. E benim annem de yapıyor bana bazen. Ay uzattın ama. Ya alt tarafı Sezai amcanla kendi evinde bir yemek yiyeceksin, bu kadar.
Ya zaten o olmasa gitmem. Gidemem yani. Çok da tatlı bir adam biliyor musun? Böyle bir tanısan çok babacan. Çok da uğraştı benim için.
E tamam işte onun için git. Ya onunla yemek yiyeceğini düşün sadece. Tamam mı?
Doğru. Hem ayıp olur gerçekten.
Yani.
İyi hadi kolay gelsin.
Sana da iyi eğlenceler.
Geç sen dalgana. Hı? Geç.
Şey vardı, hatırlıyor musun?
Kim?
Dur, adı gelecek aklıma. Hı. Gülcan.
Sarı Gülcan.
<laughs> Sabahın köründe amfinin önüne gelirdi. Kapı açılır açılmaz ilk sınıfa o girerdi, en öne otururdu.
Raif'le o ikisi. Dersler kaçacak sanki bir yere. Dedim bir gün sabahleyin ben gideyim oturayım şunlardan önce ama orada mı yatıyorlar nedir? Sabahleyin baktım ikisi yine orada oturuyorlar. <laughs>
Ya istersen biz oturalım. Ne dersin?
Oylum gelmeyecek mi acaba? Oylum olsa onu da görsem.
Yani gelir. Bir arayayım ben. Yakınlardaysa biz otururuz, o sonra katılır. Olur mu?
Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim.
Ya sana konuşacak bir şey yok diyorum.
Ben de var diyorum lan.
Ya bırak beni gideyim ne olur.
Konuşacağız. Konuşacağız. Dur şurada.
Ya bırak akşam akşam lütfen.
Konuşacağız dedim bak. Konuşacağız.
Açmıyor.
Trafiktedir o. O yüzden bakamamıştır, yoldadır.
Hadi biz oturalım. O sonra katılır. Lütfen.
Tamam.
Zeynep'ciğim, yemekleri servis edebilirsin.
Nereye?
Lütfen böyle geçelim. Evet. Rahat edersin diye düşünüyorum.
Sana konuşacak bir şey yok diyorum, anlamıyor musun?
Ben de var diyorum lan. Konuşacağız.
Ya bırak gideyim ne olur.
Konuşacağız dedim.
Ya bırak akşam akşam lütfen.
Konuşacağız dedim bak.
Bırak gideyim.
Konuşacağız diyorum lan.
Pardon.
Lütfen bırak.
Ne oluyor?
Seninle bir şey yok bacım, sen işine bak. Gel lan şuraya. Sana dünden beri 40 tane mesaj atıyorum. Niye hiçbirine cevap vermiyorsun? He?
Ya bırakır mısın?
Bırakmayacağım. Dur şurada konuşacağız.
Ya kız konuşmak istemiyorum diyor. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Ya ben sana demin işine bak demedim mi? Hadi yürü ya.
İşim bu benim. Bırak kızı.
Öyle mi?
Öyle.
Allah Allah.
Hı hı.
Bak. Bak. Bak.
Ya vurmasana.
Hoşuna gitti mi? Ne? Sana da yapayım istersen ha? İster misin?
Öyle mi?
Hı? Ha?
Erkek misin sen ha?
Erkeğim. Ha?
Tatmin mi oluyorsun?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Al sana erkek. İmdat! Yardım edin!
Ah!
Yardım edin! Git sen! Git, git, git!
Lan sen de!
İmdat! İmdat!
İyi misin? İyi misin?
Nesi var?
Saldırıya uğramış. Kafatasından darbe. Nabız filiform. Bilinç kapalı.
Boyun ve kranyal MR istiyorum. Acil.